Herkese merhabalar, ben Enes. Yeni bir bölüme eFootball'a hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, keyfiniz de yerindedir. dokuz bin abone olduk arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki dokuz binde kalmayacağız. Önümüzdeki hafta e, muhtemelen bir on bin abone oluruz. E, sizlerden desteklerinizin devamını bekliyorum. Evet, bu bölümde eFootball'da ne yapacağız arkadaşlar? Epic Brezilya'dan top açılımı yapacağız. Mükemmel efsane oyuncular var arkadaşlar. Benim hayran olduğum oyuncu da var. Neymar J R en iyi kartlarından biri gelmiş hatta arkadaşlar. Ee, Romario gelmiş. Denilson var. Bu paketten kimi bulursak bulalım, mutlu edecek bizi harika oyuncular. Ee, ama tabii Denilson biraz daha altta e, diye düşünüyorum. Neymar ve Romario göre bir alt seviyede diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama onu da çıkartırsak sevinirim, mutlu olurum. İnşallah Neymar J R'yi çıkartırız. Onun dışında Galatasaray'dan Tete var arkadaşlar. Yine e, öne çıkan kart galiba, değil mi? Göze çarpanmış, pardon. E, göze çarpan oyuncularda da iyi oyuncular var. E, ama ben epik oyunculardan birini istiyorum. Veyahut da ikisini istiyorum. Hatta üçünü de verirsen o da iyi olur Konami. Hiç hayır demem. Evet, daha fazla beklemeden e, ilk top açılımına geçiyoruz arkadaşlar. Geçemedik. Geçtik. Hadi bakalım, bismillah diyoruz ve ilk top açılımında epik geliyor mu? Gelmiyor. Gelmez tabii ki. Yani ilk zaten top açılımına gelirse olmaz ki. Aa, boş bir oyuncu gelmedi herhalde. Oo, Neres geldi. David Neres'i bulduk. Göze çarpan oyunculardan David Neres geldi. Ee, fena değil. İyi bir açılış oldu diye düşünüyorum. Ama bu e, videoda bir tane epik bulacağız arkadaşlar. Arkanıza yaslanın, rahat rahat izleyin abi. Daha hiç epik çıkartamadım arkadaşlar. Yani çıkarttığım oldu ama onlar hediyelerden çıkarttığım oldu. Daha hiç böyle paketten epik çıkartamadım. Efsane oyuncu çıkartamadım. İnşallah bu sefer bu videoda, bu pakette bir tane efsane bulacağız. Aa, bu şekilde gelmiyor. Gelmedi. Nasıl geldiğini de anladım. O renkli renkli stadyumun üstünde renkli renkli ışıklar oluyor. Ee, ve oyuncunun fragmanı dönüyor arkadaşlar sağda. Şutlarını falan izliyoruz. O şekilde efsane geliyormuş. Epik geliyormuş. Onu da görmüş oldum ben hediyeden çıkarttığım için. Ee, evet, şöyle bir oyuncuların özelliklerine bir bakalım arkadaşlar. Seviye birden otuz bire kadar yükseliyormuş. Ee, bir yetmiş beş boyunda sağ ayak Neymar. Onlar zaten bilindik özellikler arkadaşlar. Ee, Brezilya iki bin on altıya ait bir kart ee, arkadaşlar. Kart türü destansı. Evet. Öne çıkan özellikleri top sürme, e, sıkı top tutma arkadaşlar. Güçlendirmesi de mevcut. Epik oyuncularda zaten güçlendirme var.
Evet, Romario'ya bakalım. Ne gibi özellikleri var? Çok kısa bir oyuncu. Çok, yani forvet için gerçekten çok kısa ya. bir altmış dokuz boyunda. Santrafor olur mu kardeşim ya? Ee, destansı kart Brezilya bin dokuz yüz doksan dörde ait bir kart arkadaşlar. Ee, gizli forvetle oynatabiliyorsunuz ama santraforda daha iyi. Özellikle ikili forvette iyi oynar diye düşünüyorum. Ofansif farkındalığı, top kontrolü ve e, bitiriciliği muazzam arkadaşlar. İyi özelliklerinden biri. Bir de hızlanma özelliği de iyi. Ee, yine güçlendirmesi var ve özel becerileri, çift vuruş, bilek hareketi, sombrero kafa, her şey var bu oyuncuda. Neymar'da da vardır muhtemelen. Zaten Rabona falan Neymar. O yüzden bakmadım. Bilinen özellikler. Denilson. Denilson da e, dört bir dört bir e, dizilişinde kullanabilirsiniz ya da dört dört ikide de kullanabileceğiniz bir oyuncu. Çünkü sol kanat e, çok bulunan bir oyuncu değil. E, bir şey değil, mevki değil yani, sol kanatta fazla bir oyuncu yok. Ryan Giggs'ler falan oluyordu. Park var. Park falan var. Çok fazla oyuncu yok. Ljungberg Arsenal'den. Yani çok fazla oyuncu yok. bin dokuz yüz doksan yediye ait arkadaşlar destansı bir kart. Evet. E, çeviklik diyor güçlendirmesi. E, makas, çalım, çift vuruş, bilek hareketi. Bunda da çok fazla özellik var. Çok fazla hareket var arkadaşlar. Hadi bakalım, bu yıldızlardan birini çıkartmamız gerekiyor. Çıkartalım. Konami lütfen bize bir tane epik ver. Geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor. Bu şekilde gelmiyor arkadaşlar. Ya bunu da biliyoruz abi. Yani artık e, rengarenk olmuyorsa stadın üstü gelmiyor. Onu anlıyorsunuz yani. Çok birazcık oradaki şeyi, gizemi öldürmüş bu top açılımı. Bak bunda da gelmedi kanka. Yani anlıyorsun. Daha sahanın içine girmeden anlıyorsun zaten gelmediğini. Evet, İspanya'dan birini aldık. Yakanto. Yakanto diye bir oyuncu hiç duymamıştım zaten abi. Girona'da oynuyormuş lan. Evet, şimdi kaçıncı top açımı oldu unuttum vallahi, saymadım. Beşinci herhalde bu arkadaşlar. Yine çok kötü gidiyoruz. Yine çok berbat gidiyoruz. Evet, yine gelmedi. Anlayabiliyoruz arkadaşlar artık. Yani burası biraz sıkıntı olmuş hani. Buradaki heyecanı birazcık öldürmüş bu. Belli etmemesi lazım. Oh! Lincoln, Fred sandım lan. Fred gelseydi en azından sevinirdik. İyi oyuncu yani Fred. Evet arkadaşlar, şimdi son üç yüz My Club kaldı. üç yüz My Club yani üç, üç top açılımı kaldı. Muhtemelen bulamayacağız. <laughs> Şimdiye kadar bulurduk zaten. Evet, yine gelmedi. Bu sefer Zeppelin uçuyor orada. Gregoria diye bir oyuncu geldi. Çok e, kötü top açılımları gerçekten. Konami bitirmiş ya. Bu oyunda çok kötü abi. Kaçıncı top açılımı hatırlamıyorum ya. Bayağı bir oldu ama hala bulamadım. Epik bulamıyorum. Efsane oyuncu çıkartamıyorum arkadaşlar. Saçmalığa bakar mısınız ya? Ya böyle bir şey yok. Ha, gelmedi. Gene gelmedi abi.
Heh. Bari şey verseydin lan. Göze çarpan oyuncu verseydin bize. Kim bu abi? Kennedy. Kennedy kim ki? George Kennedy mi? Evet arkadaşlar, son top açılımımız. Yani abi sekiz yüz MyClub harcıyorsun, bir tane bulamıyorsun. Ne yapmamız lazım yani Konami artık? sekiz bin MyClub mı harcayalım? Yine gelmedi arkadaşlar. Yine çıkartamadık. Ee, yine bulamadık Epic. İngiltere'den kim geldi? Andreas geldi. üç yıldızlı bir oyuncu arkadaşlar. Evet, doksan MyClub'a da top açılımı yapamıyoruz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yine hüsran, yine berbat bir top açılımı oldu. Yine epic çıkartamadım. Yine bulamadım. Yani bu ne abi, bu kadar da olmaz ya. Bir tane de verirsin yani, değil mi? Bir tane de verirsin ya. Bir tane de verirsin. Ama hala vermiyor arkadaşlar. Konami inat ediyor bize resmen. Ama olsun. Bir sonrakinde inanıyorum çıkartacağız arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Başka videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.